Merhabalar gençler, YouTube Fizikte Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, sizlerle birlikte özellikle çok çok istek gelen bir konuyu birlikte yapmaya çalışacağız. Sıvılarda kaldırma kuvveti arkadaşlar. Ee, bana göre güzel hazırlanmış bir konu olacak inşallah. Sizler için de faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, biraz hain bir konudur. Öncelikle bu konuda sizleri uyarayım. İnşallah bildiklerimizi aktarmaya çalışacağız size. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar deyip hemen bak bakalım konuya. Hadi bakalım. Evet, sıvılarda kaldırma kuvveti. Gösterim sembolü kuvvet olduğu için F, kaldırma kuvveti olduğu için F K diye adlandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Sıvı içinde bulunan bir cisme aşağıdan yukarıya doğru bir kuvvet uygulanır. İşte biz bu kuvvete ne adını veriyorduk hatırlarsanız kaldırma kuvveti tanımını veriyoruz arkadaşlar. Ve işte bir sıvıyı düşünürsek sıvının içerisinde de bir cisim varsa sıvı da ne yapıyor? Buna aşağıdan yukarıya doğru bir kuvvet uygulayacak. İşte biz buna kaldırma kuvveti dedik. Ve kaldırma kuvvetini yazarken de formülünü zaten bence gayet iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Neydi bu da? Şimdi sıvı bunu uyguladığı için sıvıdaki kısım bizi ilgilendiriyor. O yüzden bizi ne yapacaktır? Şuradaki göreceğiniz, biz buna ne ad veriyoruz hatırlarsanız batan hacim. O zaman V batan çarpı kim uyguluyordu bunu? Sıvı. Şimdi dikkat edin. Kütlenin formülü D V dedim arkadaşlar. Bakın D ile V var burada. Bu bir kütle oldu. O zaman siz bunu kuvvete çevirmeniz için mesela kütleyi nasıl çeviriyoruz? M G diyerek ne yapıyorduk? Hemen biz onu ağırlık dediğimiz bir kuvvete çeviriyorduk. O yüzden de şuraya bir de G'yi yazacaksınız ki bunun sayesinde de kuvveti de bu vektörel olduğu için bunu da vektörel hale getirmiş oluyoruz. Yani bu formülün içerisinde bir G yer çekimi ivmesi var mı diye soracaksanız evet arkadaşlar. Ve bunu da yine de ihmal etmeyin tavsiyem sizlere. Evet, peki ilk, ilk sorumuz bu. F K nasıl oluşuyor arkadaşlar? İşte örneğin şöyle bir cisim koydum. Ee, belli yükseklikleri, belli taban kesitleri olan bir cisim var. Peki nasıl oluşuyor? İşte aslında burada şöyle düşün. Sıvı tarafından cismin her bir yüzeyine, örneğin bu yüzeye bir F bir gibi ne vardı? Sıvı basınç kuvveti. Şuraya F iki olsun arkadaşlar. Şuraya F üç olsun. Şu yüzeyde F dört gibi kuvvet uygulanacak değil mi? Önce düzgün bir cisim olarak hayal ettik. Peki hatırlatma yapalım dedik burada da. Sıvı basınç kuvveti bir önceki konuda da bunu anlatmıştık sizlere arkadaşlar. Nasıl bulunuyordu? İşte şu yüzeye gelen basınç kuvveti neydi? Oradaki basıncı bulunca H D G çarpı şimdi yüzey alan diyorduk. Yani S diyorduk. O zaman bu ilkeye göre başlarsak. Şimdi dikkat edin. Şu yüzeyin büyüklüğü, derinlikleri aynı olduğu için şu ikili birbirlerini götürecek arkadaşlar. Fakat F bir ile F üç götüremeyecek, neden? F bir yazıyorum bakın. Derinlik H D G çarpı şimdi yüzey S.
F üçü yazarsak ne olacak arkadaşlar? Bakın buranın derinliği üç H D G çarpı S olduğuna göre bakın F üç F birden büyük işte. İşte F üç ile F birin arasındaki farka biz kaldırma kuvveti deriz arkadaşlar. Neden F üç F birden büyük? Ve bunu da yazmaya kalkarsak burası üç H D G ise burası H D G ise kaldırma kuvvetinin cevabı bakın iki H D G S diye bulunur. Peki bir önceki anlattığım videoyu e, sayfaya dönersem de biz normalde nasıl buluyorduk kaldırma kuvvetini? Diyorduk ki V batan çarpı D sıvı çarpı G diyorduk. Bakalım tutacak mı bakalım. Görün. Batan hacmi nasıl buluruz? Böyle bir cismin hacmi nedir? Yükseklik iki H değil mi burası? E taban da S ise bakın hacmi ne yapar? iki H S. Sıvıya da D, bir de G desek bakın aslında aynı cevabı bulmuş olduk. O yüzden bir gün biz size etki eden kaldırma kuvveti nasıl oluşur derlerse temeli bu işin neymiş arkadaşlar? Sıvının uygulamış olduğu basınç kuvveti hikayesinden meydana geliyor. Burada da yine çok önemli bir bilgiyle tanışacağız. Peki F K nereden etki eder? Bize en önemli nokta bu. Yani biz bunu çizerken neye göre çiziyoruz diye sorarlarsa dikkat edin. F K her zaman batan hacmin, dikkat edin kelimeme de, hacimsel olarak ağırlık merkezinden etki eder. Bakın burada kitaplarda da bazen bu bir yanılgıdır. Kaldırma kuvveti cismin ağırlık merkezinden değil, batan hacmin hacimsel olarak ağırlık merkezinden etki edecek arkadaşlar bakın. O zaman siz bu hacmin ağırlık merkezini bulacaksınız. O zaman bakın batan hacim neresi? dördü. O zaman buranın ağırlık merkezi hacimsel olarak cismin türdeş olup olmadığına bakmayacaksınız bir de. Ve buradan yukarıya doğrudur. Örneğin bakın batan hacim demişiz. Nasıl? bir, iki, üç bölme. Bunun ağırlık merkezi nedir bu üç bölmenin? Hacimsel olarak burası. O zaman F K'yı işte buraya çizeceksin. Böyle bir şekil olsaydı bakın bir, iki, üç, dört bölme batmış. Bu dört bölmenin dikkat ederseniz ağırlık merkezi de burasıdır. İşte F K'nın yeri de burası olacak arkadaşlar. Ve cismin türdeş olup olmadığına bakmayacaksınız. Hacimsel olarak ağırlık merkezine bakacaksınız. Ve dikkat edin. Sıvıya bırakılan dengede nasıl olacağına F K ve G karar verir. Ne gibi? Örneğin şimdi böyle bir sistemde ne dedik az önceki bilgiye göre? Bununla bunun tam ortası olacağına göre batan F K'nın yeri burada değil mi arkadaşlar? Eğer ki sistemin ağırlık merkezi, örneğin bu cisim türdeş dedim. Dört parçanın ağırlık merkezi tam şurada değil mi? G. Eğer F K ve G böyle gördüğünüz gibi aynı doğrultu üzerinde kalıyorsa o zaman cisim ne yapar? Dengede kalabilir.
Kalabilir dememin nedeni ne olacak arkadaşlar? Tabi bu G ile F K'nın değerlerinin de eşitliğini arayacaksınız değil mi? O yüzden kalabilir. Ama bir de bu şekilde bakalım. Bakın kaldırma kuvveti nereye etki ediyor? Batanın ortası demiştik. Şurası gibi düşünebiliriz değil mi? F K. Peki ağırlık merkezi nerede bu sistemin? Dikkat edin. Şu iki parça burada değil mi? Şununla şu. Şununla da şu burada. E bunlar da burada buluşunca o zaman sistemin ağırlık merkezi G burada oldu mu? İşte burada bir sorunla tanıştınız. F K ve G aynı doğrultunun, aynı çizginin üzerinde değiller, dikkat edin. Biri sağda biri solda. İşte böyle bir sistemle karşılaştığınızda ne yapar? Sistem, dikkat edin, G tarafına döner arkadaşlar. Aklınızda da böyle kolaylıkla tutabilirsiniz bu işleri. O zaman ne yapacak? Şöyle bir dönme olayı yaşayacak arkadaşlar. Buraya dikkat edin. İşte bu cisim böyle bırakıldığında dengede kalır mı? Ve bunun gibi sorularla tanışacaksınız arkadaşlar. Yapacağınız şey basit. G tarafına döner diyeceksiniz. Ve hadi bakalım. Şimdi bu çok çok önemli. Cisimler sıvı içerisinde biliyorsunuz üç farklı şekilde dengede kalabiliyor. Bunlar neydi? Bir, yukarıda kalabiliyorlardı, askıda kalabiliyorlardı ve dibe oturabilirler. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Bu cisimlerin tabii ki etki eden şu anda bir kaldırma kuvveti var değil mi? E malum bu cismin bir de ağırlığı da var. G. Aynı şekilde bakın burada da yine canlandırsak G ve kaldırma kuvveti. Buraya geldiğimizde de G ve kaldırma kuvveti değil mi? Şimdi buraya gelirsek en önemli yere geldik. Newton ne demiş? Bu cisim bu şekilde dengede değil mi? Eğer bir cisim dengede ise Newton'un birinci yasası neydi? Eylemsizlik prensibi. O cisme etki eden kuvvetlerin toplamı ne olmalıdır? Sıfır olmalı. Yani o halde bu cisim dengede ise ne yazmanız lazım? F K ile G'nin değeri birbirlerine eşittir arkadaşlar. İkinciye geldik. Böyle dengede miyiz? Evet. O zaman Newton ne diyordu? Eşitlik vardır. F K eşittir G'dir. Peki üçüncü de bu kap daha da derin olsa gene aşağı gidecek. O zaman ne diyebilirsiniz burada? G büyük F K diyebilirsiniz. Değil mi? Ee, başka bir alternatifte şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burada görün. Şimdi buraya bir etki var ya. Yüzeyin de buna göstermiş olacağı bir tepki kuvveti olacağına göre hatta bunu siz şöyle de yazabilirsiniz. G eşittir F K artı N diye de yazabilirsiniz. Dolayısıyla G'nin F K'dan da büyük, N'den de büyük olduğunu söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar burada? Ve gelelim buradaki ayrıntıyı. Bakın çok iyi bildiğiniz bir şeyi de ispat edebiliriz burada. Mesela birincide şöyle düşün. F K G'ye eşit demişiz. E bunları bir açarsak bakalım ne oluyor? V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir V cisim D cisim G değil mi? Bakın G'ler gitti. Şimdi batan hacim büyük, cismin hacmi. Bakın batan şurası sadece değil mi?
O zaman batan hacim küçük. Cismin hacmi hepsi daha büyük. O zaman böyle bir eşitliğin olabilmesi için ne olması lazım? Sıvının D sıvının D cisimden büyük olması gerekiyor. Bakın yıllardan beri bildiğiniz şeyi buradan çıkartabiliyoruz. Peki buraya gelirsek F K G'ye eşittir dedik yine. Aynı şekilde nedir bakalım? V batan D sıvı G eşittir V cisim D cisim G. G'ler gitti. Bakın şimdi cismin hepsi battı mı? Evet, batanla bu gitti. O zaman şartımızı bulduk. D sıvı eşittir D cisim diyebiliriz arkadaşlar. Ha gayret, bunu da bulalım madem elimizdeymişken. Dikkat edin, G F K'dan büyük. G neydi? Cismin hacmi D cisim G büyüktür. V batan D sıvı G, değil mi? Bakın cismin hacmiyle batan hacim de aynı olduğuna göre D cisim D sıvıdan büyükmüş. İşte bütün koşulları ne güzel burada çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Yani her şeyimiz bizim bu. Bu arada e, bir uyarı da olsun diyerekten şöyle bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Diyelim ki üç tane cisim var. Bir K cismi burada, L cismi burada ve M cismi de burada kalmış. Ne diyebiliriz bunlar için? Eğer hepsi askıda kaldıysa ne diyebiliyoruz hemen? D K eşittir D L eşittir D M, o da eşittir nedir? D sıvıdır. Şimdi bu peki diyebilir bir arkadaş, niye M aşağıda veya niye K yukarıda? Yani yoksa bunun hacmi mi büyük, ötekinin kütlesi mi büyük gibi bir soru sorabilir. Cevap bu arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Nerede bıraktıysanız o yüzden bunlar farklı. Elinizi suya soktunuz, bunu burada bıraktığınız için bu burada. Bunu biraz daha yukarıda bıraktınız. Yani bu arkadaşlar nerede bırakıldılarsa orada kalmışlardır. Yani bunun aşağıda durmasının nedeni bunlardan büyük öz kütleye sahip olması değildir. Bu yanılgıya bazen düşüyoruz ve dikkat edin, bunların ne hacimleri hakkında cevabımız var ne de kütleleri hakkında cevabımız var. Ama bunu bilmesek bile öz kütlelerini biliyoruz. Sıvıya eşit hepsi diye yorum yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bu birinci videomda arkadaşlar buraya kadarki anlattığım şeylerin en önemli noktası şu. Ee, konu anlatımında en çok ihtiyaç duyacağınız bilgiler vardı buraya da. Şimdi bunları sorulara yaymaya başlayınca anlayacaksınız ki çok çok kullandığım ifadeler bunlar arkadaşlar. Bu birinci videomda dikkat edin. Özellikle ve özellikle bu konu anlatımını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen arkasından ikinci videoda da sorularımız geliyor arkadaşlar. Ee, çok da güzel sorularla tanıştıracağım birazdan sizleri. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın gençler.